Yine Uluslararası Adalet Divanı'nda Güney Afrika'nın başvurusuyla başlayan bir yargılama süreci, soykırım sözleşmesinin ihlali nedeniyle orada verilen tedbir kararları da maalesef uygulamaya geçirilemedi. Uluslararası sistemin etkisizliği hepimizi derinden üzüyor. Sayın Cumhurbaşkanımız her platformda, her defasında dünya beşten büyüktür derken bunu ifade ediyor. Uluslararası kuruluşların insanlığın sorunlarına cevap vermiyorsa neden vardır diyor. O zaman uluslararası kuruluşların, mahkemelerin, sözleşmelerin eğer bir geçerliliği olduğunu savunuyorsak işte tam bu aşamada soruna çare bulması lazım. Maalesef soruna çare bulamadığını üzülerek görüyoruz. Temel haklarla ilgili bu toplantıda buradan İsrailli saldırganları bir kez daha lanetliyoruz. Onlara destek veren, o çocuk katliamlarına göz yuman Avrupa ülkelerini de buradan kınıyoruz. Ona destek veren bütün ülkeleri kınıyoruz. Susanları da kınıyoruz. Bir an önce dünyanın bu konuda artık söylenecek sözün kalmadığını görüyoruz. Orada o çocuklar katledilirken çocuk haklarından bahsetmenin artık bundan sonra ne anlamı var? O nedenle değerli katılımcılar, Türkiye olarak hep hakkaniyetin, adaletin yanında olmaya devam edeceğiz. Mazlumun hakkını savunmaya, dünyada insan haklarını en güçlü şekilde savunmaya devam edeceğiz inşallah. Hayatını kaybeden Filistinlilere buradan rahmet diliyorum. Saldırganların da bir an önce insanlık huzurunda cezalandırılmasını yürekten diliyorum. 16 bin çocuk, 10 bin kadın ve 36 bin insandan bahsediyoruz. Şu kısa süre içerisinde 80 binden fazla yaralı var. Bütün şehirler yerle bir olmuş durumda ve hala biz insan haklarından bahsediyoruz. Temel haklardan bahsediyoruz, adil yargılanma hakkından bahsediyoruz ama çocuklar öldürülürken bunlardan bahsediyoruz. O nedenle inşallah o insan haklarını ihlal edenler, o saldırganlar insanlık huzurunda elbet bir gün cezalarını çekecektir. Biz buna yürekten inanıyoruz. Değerli katılımcılar, bugün toplantımızın, eğitim çalışmasının, projenin konusu önemli. Adil yargılanma hakkı ile ilgili çok önemli oturumlar burada gerçekleştirilecek. Ve burada çok değerli akademisyenlerimiz, uygulayıcılarımız, yargı mensuplarımızla güzel toplantılar, 2 gün sürecek toplantılarda adil yargılanma hakkı ile ilgili önemli konuları ele alacaklar.
Burada benden önce de ifade edildi. Adalet mülkün temelidir. Adalet haklıya hakkını vermektir. Adalet toplumsal barışın teminatıdır. Adalet insan onurunu korumak için vardır. İnsan haklarını korumak için vardır. Adaletin tecellisi için de hukuk devleti şarttır. Hukuk devleti için de tarafsız ve bağımsız yargı olmazsa olmaz şarttır. Tabi tarafsız ve bağımsız yargının uyacağı en önemli kural da adil yargılanma hakkını en geniş anlamıyla tesis ederek kararlarını vermektir. Bu şekilde hukuk devleti gerçekleşir ve bu şekilde insan onuru korunur ve insan hakları korunur. Adil yargılanma hakkının felsefi temeli doğal adalet ilkesine dayanır. Doğal adalet ilkesi insanların doğuştan gelen haklarının korunması ve adil bir şekilde yargılanması üzerine kurulur. Bu ilke tarafsızlık, dinlenilme hakkı ve taraflara eşit muamele gibi temel prensipleri içerir. Adil yargılanma hakkı ayrıca insan onurunun ve temel hakların korunması gerektiği fikrinden beslenir. İnsanların onurlu bir şekilde yaşama hakkı adil ve eşit muamele görmelerini gerektirir. Bu nedenle yargı süreçlerinde her bireyin saygı görmesi ve haklarının korunması esastır. Adil yargılanma hakkı aynı zamanda hukukun üstünlüğü ilkesinin de bir yansımasıdır. Hukukun üstünlüğü herkesin kanun önünde eşit olmasını ve hukukun keyfi uygulamalara karşı bir koruma sağlamasını ifade eder. Bu ilke yargı süreçlerinin adil, tarafsız ve objektif olmasını zorunlu kılar. Adil yargılanma hakkının felsefi temellerinden biri de toplumsal sözleşme teorisidir. Bu teoriye göre kişiler toplumsal düzenin sağlanması için bazı haklarından feragat ederken devlet de bu düzeni sağlamak ve adaleti temin etmekle yükümlüdür. Bu kapsamda adil yargılanma hakkı bireylerin devlete devrettikleri hakların adil bir şekilde korunmasını sağlar. Adil yargılanma hakkı tüm bunların yanında adaletin evrensel bir değer olduğunu kabul eder. Bu evrensel değer adil yargılanma süreçlerinin her yerde ve herkes için aynı standartlarda olmasını gerektirir. Yargılama süreçleri açısından böylesine önemli ilkeleri barındıran ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 6. maddesiyle Anayasamızın 36. maddesinde düzenlenen adil yargılanma hakkı konusunda hakim ve cumhuriyet savcılarımızın bilgi birikiminin artırılmasına büyük önem veriyoruz. Bu kapsamda bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz proje tamamlandığında 1100 hakim ve savcımıza adil yargılanma hakkı konusunda uzman eğitimcilerimiz tarafından eğitim verilmiş olacak. Eğitimlerde emeği geçen başta eğiticilerimize, Adalet Akademimize ve tüm paydaşlarımıza tekrar teşekkür ediyorum.